Merhaba oyun severler, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni bir oyun hikayesiyle karşınızdayım. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim.
2077 may be city the worst place to live in America.
Lafı daha fazla uzatmadan oyunun hikayesine geçelim.
Main issues: sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else.
Cyberpunk 2077'nin ana hikayesi 2077 yılında Night City adlı distopik bir mega şehirde geçiyor. Oyun teknoloji, siber gelişmeler ve insan makine birleşimlerinin yaygın olduğu bir gelecekte hayatta kalmaya çalışan bir paralı asker olan V'nin etrafında dönüyor.
Deny it, it's all true, but everybody still wants to live here.
Oyunun başında V'nin kariyerinde yükselme arzusuyla büyük bir soyguna karıştığını görüyoruz.
This city's always got a promise for you. Might be a lie, an illusion.
Bu soygun sırasında V ortağı Jackie mega şirketlerinden biri olan Arasaka'nın bir teknoloji cihazını çalıyor.
It's there, just around the corner, and it keeps you going.
Ancak bu cihaz Arasaka'nın kurucusunun bilincini taşıyan bir biyoyonga içermekte. Bu yonga V'nin beynine yerleştiriliyor ve silinmesi imkansız bir hale geliyor. Biyoyonga sayesinde V'nin zihninde Johnny Silverhand adında bir karakter beliriyor.
The city of dreams, and I'm your big dreamer.
Johnny 2020'lerde Arasaka'ya karşı isyan eden bir rock yıldızı ve anarşisttir. V hayatta kalabilmek için Johnny ile bir şekilde uzlaşmak ve Biyoyonga'yı beyninden çıkarmanın bir yolunu bulmak zorundadır. Ancak bu süreçte V hem kendi varoluşu hem de Night City'nin karanlıklarıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Ana hikaye V'nin bu ölümcül teknolojiyi beyninden kurtarmak için mücadelesini ve Johnny Silverhand ile olan karmaşık ilişkisini konu alıyor. Oyunun ilerleyen kısımlarında V'nin verdiği kararlar hem Johnny ile olan etkileşimlerini hem de Night City'deki çeşitli fraksiyonlar ve karakterle olan ilişkilerini derinden etkilemekte. Sonuç olarak Cyberpunk 2077'nin hikayesi kişisel kimlik, teknoloji ve güç temalarının derinlemesine işliyor, oyuncuya etkileyici bir cyberpunk distopyasının özgür bir deneyimi sunuluyor.
Can't deny it, it's all true. Everybody still wants to live here. The city's always got a promise for you.
Sizler bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Be a lie, an illusion.
Aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, oyunlu kalın.
It's there, just around the corner.
Dünyanın oyun haritası burada, her hamlede zafer. Her bir seviyede şan şöhret, joystickler havada, ekranlar